Milliyetçi Hareket Partisi tarafından Samsun Büyükşehir Belediyesi Atakum Sanat Merkezi'nde Bir ve Birlikte Hilale Doğru Türkiye toplantıları düzenlendi. Toplantıda konuşan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı İlyas Topsakal, Türk milliyetçiliğinin Alparslan Türkeş'le siyasi hareket olarak partileştiğini ve bu hareketin Devlet Bahçeli ile devam ettiğini vurguladığı bir konuşma yaptı.
Türk milliyetçiliği Başbuğ Alparslan Türkeş ile siyasi hareket olarak partileştiği bin dokuz yüz altmış dokuzdan günümüze büyüyerek ve merkezdeki etkisini artırarak gelen geleneksel Türk düşüncesinin organize halidir. Yani Türk tarihinin varlığından beri olan bir harekettir. M H P'nin bilge lideri Devlet Bahçeli ile de bu hareket merkezi rolünü siyaseti yönlendiren ve siyasete renk veren özelliğine bürünmüştür. İlk defa bir lider siyasi dehasıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde milliyetçilerini entelektüeller olarak belirleyici konuma getirdi. Devlet BAHÇELİ'Yİ anlamak zaman işidir. Mekan işidir ve süreç işidir. Zamanı geldiğinde herkes anlayacaktır.